Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir ve her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle beraber stoksuz e-ticaret yöntemlerinden birisi olan Print on Demand'i konuşuyor olacağız. Print on Demand nedir? Dropshipping ile arasındaki farklar nelerdir? Etsy'de Print on Demand yapabilir misiniz veya nasıl yapabilirsiniz? Bunları tüm detaylarıyla konuşacağız. O zaman lafı uzatmayalım. Hızlı bir şekilde konumuza giriş yapalım. Öncelikle stoksuz e-ticaret daha önce çokça popülerleşmiş e-ticaret modellerinden birisi diyebileceğimiz bir noktadaydı. Şu an biraz daha popülerliğini yitirmeye başladı ama halen birçok kişide görüyorsunuzdur. Shopify Dropshipping'den şu kadar para kazandım, Amazon'da dropshipping yaparken şu kadar para kazandım, eBay'de halen dropshipping yapıyorum gibi videolar izliyorsunuzdur mutlaka. Bu videoların en temelinde aslında eBay ve Amazon'da dropshipping yapmak gerçekten çok zorlaştı. Hesapların kapanması, suspend olma durumları vesaire derken çok ciddi arada e, regülasyonlar var artık. O yüzden de insanlar kolay kolay Amazon'da, eBay'de veya benzeri marketplace'lerde dropshipping yapamıyor. Ama print on demand dediğimiz bir kavram ortaya çıktı. Print on demand dediğimiz şeyi isterseniz Shopify web sitenize, isterseniz yine aynı şekilde Etsy üzerinden mağazanıza bağlayabilirsiniz. Amazon'da, eBay'de yine entegrasyonları sayesinde bu bağlantıları gerçekleştirerek satış yapabilirsiniz. Print on demand dediğimiz şey aslında biraz dropshipping'den farklı. Ama bu farklar neler? Bu videoda tüm detaylarıyla konuşalım istiyorum. Öncelikle print on demand nedir diyerek başlayalım. Print on demand, talep üzerine baskı anlamına gelmektedir. Genellikle tişörtler, kahve bardakları, iPhone case'leri ve benzeri ürünlerde çokça kullanılmaktadır bu yöntem. Çünkü onların üzerine çok rahat bir şekilde customize, yani kişiselleştirme yapılarak ürünler müşterilere gönderilebiliyor. Print on demand kavramını aslında dropshipping'den ayıran en önemli şey de ürünlerin customize yapılarak talep sonrasında, yani bir order aldıktan sonra kişiselleştirilebilir bir ürünü üçüncü bir tedarikçi veya işte o ürünü üretici veya kişiselleştiren kişi diyebileceğimiz firmanın sizin adınıza ürünü kişiselleştirip paketleyip yine sizin adınıza müşteriye göndermesidir diyebiliriz. Print on demand kavramı dropshipping kelimesinin artık insanların kulağına negatif bir algı yaratmasından dolayı doğmuş. Aslında dropshipping'den sonrasında doğmuş bir kavram. O yüzden de dropshipping ile print on demand arasında ne fark var der gibi oluyoruz. Yani hepimiz bu soruyu soruyoruz. Aslında çok büyük farklar yok. Ama bu farklarla alakalı en önemli noktada da print on demand şu an birçok platform tarafından kabul edilmiş ve aracı platformlar da bu marketplace'ler tarafından çok kolay bir şekilde entegre olabilen bir süreç. O yüzden de bu süreci kendiniz yapabilirsiniz. Özellikle print on demand tarafında tasarımları sizin yaptığınız için ya da işte ürünlerinizi siz, siz geliştirdiğiniz için, listinglerinizi siz yaptığınız için bir noktada dropshipping mantığında çok olmuyor bu mesele. O yüzden de kişiselleştirilebilir olmasının da sebebiyle artık marketplace'ler buna izin veriyor.
Ama dropshipping tarafına bakacak olursak Amazon, eBay veya birçok pazar yeri artık dropshipping tarafındaki entegrasyonlara oldukça karşı. Shopify üzerinden dropshipping yapabilirsiniz. Shopify ile kendi web siteniz üzerinden dropshipping yapabilirsiniz ama marketplace'lerde dropshipping yapma durumlarınızda hesabınızın suspend olma olasılığı oldukça yüksek diyebiliriz. Etsy'de kullanılabilecek birkaç farklı print on demand platformu var ve bu platformlar sayesinde Printful, Printify, Gooten gibi farklı platformlar sayesinde çok kolay bir şekilde Etsy hesabınızda bu platformları bağlayarak kendi tasarımlarınızı yaptığınız ürünlerinizi çok kolay bir şekilde satışa başlayabilirsiniz. Bütün listinglerinizi genellikle bu platformlar üzerinden yapıyorsunuz. Eğer bu platformla entegrasyonunuzu kaldırma durumunuzda listinglerinizi yeniden yapmanız gerekiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. O yüzden Print on Demand aslında en çok popüler yöntemlerden birisi. Özellikle tişört kategorisinde birçok insan Print on Demand yapmaya devam ediyor. Diğer iPhone case'leri, coffee mug'lar gibi ürünler biraz daha spesifik ve ürünün kalitesini çok bilemeyeceğiniz ürünler olduğu için müşteriye gittiğinde negatif yorum alma olasılığınızın çok daha yüksek olmasından dolayı tişört gibi böyle günlük kullanım veya hızlı tüketim ürünleri çok daha fazla tercih ediliyor diyebilirim. Şimdi hızlı tüketim dedim, tişört hızlı tüketim mi diyeceksiniz ama Amerika için gerçekten hızlı tüketim. İnsanlar günübirlik bir tişört bile alabiliyor. Sadece o gün bir şeyi kutlamak için veya o günün özelliğini e, vurgulamak için gibi gibi birçok şey mümkün. O yüzden de Amerika pazarı ve aslında Avrupa pazarı için de bu durum böyle. Bunu vurgulamakta fayda var. Yani Türkiye tarafında günübirlik bir tüketim olmayabilir tişört ama Amerika pazarında böyle. Peki dropshipping nedir? Dropshipping aslında daha öncelerde çok popülerleşmiş, bir yaklaşık bir on yıl önce gerçekten çokça ismini duyduğumuz, iki bin on dört iki bin on beş yıllarında artık zirve yapan, her anlamda Amazon'da dropshipping, işte eBay'de dropshipping gibi reklamlar, videolar izlediğiniz bir dönem vardı. Dropshipping bir tedarikçiden bir ürünü alarak aslında herhangi bir süreçten bağımsız siz tamamen başkasının ürünü sanki kendi ürününüzmüş gibi müşterinize göndermiş oluyorsunuz. Yani arada adres değişiklikleri yaparak ya da yasal olmayan birçok yola giderek yapıyorsunuz. Sonrasında tabii bunların birçok entegrasyonu çıktı. İşte C J Dropshipping gibi birçok platform var bununla alakalı. Ama o dönemlerde Çin'den herhangi bir üreticiden alınan ürünler adres değişikliği yapılarak Amerika'daki müşteriye gönderiliyordu ve bunu tamamen manuel olarak yaptığınız bir sistem içerisinde yapıyordunuz. O yüzden de aslında dropshipping birçok marketplace için çok böyle red flag dediğimiz kırmızı çizgisi önemli bir noktada olan, gerçekten insanların çok dokunmak istemediği ya da işte marketplace'lerin kabul etmek istemediği bir noktada. O yüzden de print on demand kavramı ortaya çıktı ve bu print on demand kavramı dropshipping'in güzelliği ve insanların talebinden sonra, aa evet dropshipping yapmamalıyız çünkü dropshipping artık negatif bir kelime oldu, insanların algısı çok kötü bu konuyla alakalı ama insanlara ürün kişiselleştirip sattığımızda herhangi bir sorun olmayacaktır mantığıyla çıkan bir yeni bir ticaret modeli. Print on demand yeni bir ticaret modelinden kastım iki üç senelik bir ticaret modeli mi? Hayır, aslında uzun süredir hayatımızdaydı. Fakat iki üç senedir Printify, Printful gibi farklı platformların da popülerleşmesiyle birlikte çok ciddi bir şekilde e-ticaret pazar yerlerinde de önemli bir ticaret modeli haline geldi. Peki Print on Demand veya işte bu ticaret modellerine yararlanmanın avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunları tüm detaylarıyla konuşalım istiyorum. Print on Demand bir iş modelinde aslında stoksuz e-ticaret yaptığınız için herhangi bir sermayeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Bu en önemli avantajlardan birisi. Özellikle Türkiye'de bulunan insanlar için bu sermaye ihtiyacını karşılayabilmek veya sermaye oluşturabilmek oldukça zor. Bu yüzden de bu süreci ortadan kaldırabilmek ve herkesin eşit bir şekilde e-ticarete başlayabilmesini sağlamak adına Print on Demand yöntemi ilk aşamada tercih edilebilir yöntemlerden birisi. Etsy hesabınız varsa, Etsy'de hesabınızla Print on Demand platformlarından herhangi birini, Printful, Printify, Goten veya herhangi bir platformu çok rahat bir şekilde entegrasyonunu sağlayarak bütün listinglerinizi o platformlar üzerinden yaptığınızda Etsy'ye geçmesini sağlayarak çok kolay bir şekilde sürecinizi oluşturabilirsiniz. Buradaki en önemli süreç aslında Print on Demand bir iş modeliyle satış yapmak istiyorsanız o ürünlerin tasarımlarını yapabilecek misiniz? Ya da o ürünlerin tasarımlarını nereden bulacaksınız? Ya da işte kullandığınız mock-up'ları güzel bir şekilde insanlara sunabilecek misiniz? Bunları bilmeniz gerekiyor. Ayrıca Etsy'yi çok iyi bilmeniz gerekiyor ki Etsy'de bu ürünlerin listinglerini öne çıkartabilin. Fiyatlandırmayla alakalı iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor çünkü Print on Demand platformlarında çok ciddi satışçı var. Yani birden fazla satıcı var ve siz bütün satıcıları tercih edebiliyorsunuz. Satıcıların yine aynı şekilde ürünlerini çok iyi anlamanız ve kalitesini iyi ölçmeniz gerekiyor. Çünkü müşteriye gönderdiğinizde herhangi bir sorun yaşadığınızda satıcının çok da umurunda olmuyor bu süreç. O yüzden de sizin için dikkat etmeniz gereken en önemli noktalar aslında Print on Demand süreci yaptığımda ben bu tasarımları yapabilir miyim? Kendim bu süreci oluşturabilir miyim? Listinglerimi nasıl yaparım? Bunları öğrenmek. Listinglerinizi yapmayı öğrendiniz. Etsy'yi anlıyorsunuz. Zaten birçok videoda anlattık. S E O anlattık. İşte listing nasıl yapılır anlattık. Bunları izlediniz, öğrendiniz ve sonrasında Print on Demand'a başlama kararı verdiniz. Bu başlama noktasında da sizin artık adım atmanız gerekiyor. Adım atmanızla alakalı süreçte de satıcılarınızı bakıyorsunuz. Mesela tişört satma kararı verdiniz. Hangi tişört modelleri var? Gildan, Bella Canvas vesaire vesaire. Bunlar çok fazla popüler, çok fazla insanın kullandığı ve çok fazla üreticinin de piyasaya sunduğu tişört markaları. Mesela Bella Canvas gerçekten çok fazla kullanılan ve tercih edilen, biraz da pamuklu kalitesinden kaynaklı tercih edilen tişört modellerinden birisi. Sizin bu print on demand platformlarında bu kalite arasındaki kaliteleri araştırmanız, satıcıların hangi ürünü gönderdiğini bilmeniz, kendi kategorinizdeki e, o ürün yapılarını araştırmanız ve o ürünlerin özelliklerini iyi biliyor olmanız gerekiyor. Yani print on demand dediğimiz şey de aslında çok basit bir sistemmiş gibi gözükse de bir nokta sizin araştırmalarınızı yapmanız gereken, biraz zaman harcamanız gereken bir nokta. Ben işte yatarak para kazanıyorum, işte şöyle yaparak para kazanıyorum. Böyle bir ticaret modeli yok arkadaşlar. Yani yatarak para kazanmak ya da uyuyarak para kazanmak. Evet, uyuyarak para kazanıyorsunuz. Günün sonunda siz çalıştığınız, yani bugün içinde yaptığınız işlerden sonra uyurken bir order alabilirsiniz. Ama günün sonunda siz o işleri yapmasaydınız, o listinglerinizi yapmamış olsaydınız uyuyarak para kazanmak diye bir şey mümkün değil. O yüzden çok para kazanmak e-ticaretle mümkün ama çalışmadan para kazanmak mümkün değil. Bunun farkında olarak bu sürece başlamak lazım. En büyük yanılgılardan birisi insanların herhangi bir şekilde çaba göstermeden hızlı bir e-ticaret modeli oluşturup sonrasında da zengin olabileceğini düşünmesi.
Bu yanılgılardan en büyüğü diyebilirim. Bu yanılgıyla da birlikte sonrasında zaten şunlar karşıya çıkıyor. Ee, danışmanlar yalan söylüyor. Print on Demand platformları yalan, dropshipping yalan, e-ticaret modellerinin hepsi yalan. Private label, kendi ürünümü üretsem bile bu kadar satış yapmam mümkün değil ve başarısız olduğu için bu e-ticaret modelini ya da iş modelini sorgulamaya başlıyor insanlar. Bu noktada da aslında gerçekten böyle bir durum söz konusu değil. Sizin ne kadar sürekli bu işlerle alakalı odaklanmanız, sizin bu işlere kendi gerçekten yeterince zaman ayırmanızla alakalı bir e, nokta başarılı veya başarısız olmanız. Yani o yüzden başarılılık veya başarısızlık sürecinizi herhangi bir şekilde platformlara bağlamadan, nerede hata yaptığınızı düşünüyorsanız tekrar tekrar başa dönerek bu hataları düzelterek devam ettirirseniz başarılı olacağınıza inanıyorum. Her konuda, her bir iş modelinde e-ticaret konusunda. Çünkü e-ticaret gerçekten evet dışarıdan zor gibi gözüküyor, karmaşık gibi gözüküyor, öğrendikçe kolaylaşan bir noktada. Fakat bir yandan da çabaladıkça ve sürekliliğinizi devam ettirdikçe olmayacak bir noktada değil. O yüzden de siz sürekli çalışmaya devam ve yeni iş modelleri veya kendi odaklandığınız iş modeline yatırım yapmaya, zaman harcamaya devam etmelisiniz. Ondan sonra zaten bu süreçlerin her biri çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor diyebilirim. Şimdi diğer taraftan Print on Demand ile Dropshipping arasındaki farkları konuştuk. Print on Demand nedir, ne değildir bunları konuştuk. Print on Demand dediğimiz şey aslında dediğimiz gibi az önce de bahsettiğimiz gibi talep üzerine baskı anlamına geliyor. Bu platformlar sayesinde entegrasyonunuzu gerçekleştirerek bu platformlar sizin adınıza ürünleri müşterilerinize gönderiyor ve kişiselleştirilmiş bir şekilde gönderiyor. Yani siz listinginize name yazdınız ve müşteriniz o name yerine işte Mustafa istedi mesela. Mustafa'yı yazıp müşterinize baskılıyor. Baskıladıktan sonra bunu shipping ediyor, yani gönderiyor kargoyla. Bu süreçlerde herhangi bir sorun yaşamanız durumunda yine siz büyük sorumlu oluyorsunuz ama print on demand platformları da bu noktada bazen yardımcı olabiliyor diyebilirim. Ama genellikle ucuz ve bir noktada belli bir oranda kaliteli ürünler olduğu için olabildiğince fiyatlı düşük bir rekabet ederek çok hızlı tüketim ürünlerinizi satmakta fayda var. Bu konuyla alakalı önümüzdeki dönemlerde daha fazla video gelecek ama ben bu videoda sizlerle beraber print on demand nedir, dropshipping nedir bunları tüm detaylarıyla paylaşmak istedim. Anlamadığınız bir şeyler varsa soruları YouTube'da yorumlara yazarsanız önümüzdeki videolarda bu YouTube yorumlarıyla soruları eşleştirerek aslında yeni videolar çekmeye çalışıyoruz ve o videolarla alakalı, o sorularla alakalı konuları mutlaka videolarda değinmeye çalışıyoruz. Bu kanalda girişimcilik, e-ticaret, dijital pazarlama ve birçok konuda elimden geldiğince öğrendiklerimi ve bildiklerimi, deneyimlediklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip etmeyi unutmayın.